Konuğumuz eğitimci yazar Bilgin Pelister'le konuşacağız. Bu konuyu değerlendireceğiz, sınav maratonunu. Hoş geldiniz Bilgin Bey yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Yerleştirecekler.
Evet. Şimdi tercih süreci içinde geri sayım başladığı haliyle tercih konusunda nelere dikkat etmeli üniversite adayları?
Evet. Tabii şimdi geçen senelerdeki takvime baktığımız zaman Temmuz ayının sonuna doğru sınav sonuçları açıklanacak. 20'sine 21'ine doğru. Daha sonra da eğer değişiklik olmazsa 27-28 gibi tercihlerimiz başlayacak. Adaylarımız bundan daha önceki aylarda Milli Savunma Bakanlığı Üniversite sınavlarına da girmişti. Sonuç olarak MSÜ'den yapacakları bir tercih var cepte. Artı bugün girdikleri sınavlarla alakalı tercihleri var. Artı özel yetenek sınavları var. Üniversitenin kendi yapmış olduğu. Bir de polistikler var. İşte beden eğitimi öğretmenlikleri var. Dop dolu bir tercih süreci yaşayacağız. Burada aday en son kertede hangi bölümü kazanıyorsa ve hangi bölümü istiyorsa orada tercih yapabilir. 24 tane tercih hakkımız olacak. Tabii tercih süreci de çok önemli. O süreçlerde adaylar gitmeyecekleri veyahut da okumayacakları yerleri yazmayacaklar puan düşmeleri olmaması açısından. 24 tercihlerini dolu dolu kullanacaklar sepette. Bu konuda tabii rehber arkadaşlar, uzman arkadaşlar onlara yardım olacak. 4 sene boyunca veyahut da 5 veyahut da 6 sene boyunca okuyacakları üniversiteyi seçecekleri için çok sıkı sıkıya eleyeceğimiz bir süreç olacak bu.
Evet. Meslek seçiminde önemini anlıyoruz tam da bu noktada, değil mi?
Tabii ki meslek seçiminde zaten YÖK alan barajlarını bunun için getirdi. Yani tıp, diş hekimliği, hukuk ve mühendisliklerde belli barajlarımız var. Bunun dışında diğer barajlar kalktığı için şu anda her öğrenci ortalama bir netle bir vakıf üniversitesini veyahut da tercih edilmeyen devlet üniversitesini tercih ediyor ama mezun olduktan sonra iş imkanı anlamında veyahut da okuyup da mutlu olma anlamındaki tercihlerini bu tercih sürecinde beraber belirleyeceğiz. Orada duygular devreye girmeyecek, orada gerçek ve realite devreye girecek. Ona göre hareket edeceğiz.
Her sene konuşuyoruz aslında aynı şeyleri ama velilere nasıl bir görev düşüyor bu tercih sürecinde bundan sonrası için?
Tabii ki üniversite öğrenci, hazırlık öğrencilerinde velilerin eskisi kadar pek etkisi yok diyebiliriz. Artık çocuklar kendi kararlarını kendilerine daha çok veriyorlar. Aile üzerinde daha baskı.
Peki üniversiteye adım attıktan sonra nelere dikkat etmeliler?
Tabii üniversite adımdan önce tercih sürecinden şunu söyleyeyim. Tercihlerde diğer faktörde ulaşım, eve yakınlık, artı gidecekleri yerlerin sosyal ve fiziki imkanları.
Evet.
Üniversiteye adım attıktan sonra da birincisi amiyane tabirle dersler üzerine yatmamaları lazım. Yani hangi bölümde okuyorlarsa 2, 4 sene veyahut da 5 sene veyahut da 6 sene lisans bölümleri, yüksek lisans bölümlerinde ellerinden gelen gayreti göstermeleri lazım. Çünkü üniversite hayatı bittikten sonra zaten istihdam anlamında, iş anlamında bayağı bir sıkıntılı günler belki onları bekleyebilir. Şu anlamda söylüyorum. Eğer hiç kendi meslekleriyle ilgili pratik yapmamışlarsa, yalnızca okulda öğrendikleriyle hareket etmişlerse, diğer arkadaşları kendilerini geliştirip Erasmus'tu, Work and Travel'dı, yabancı dildi, bu tip alan staj anlamında kendilerini iyileştirmişlerse Diğer arkadaşlarımız yan gelip yatmışlarsa üniversite bittikten sonra da çok şey beklememeliler. Yani ikinci sınıftan sonra en kabadayı üçüncü sınıftan sonra kendi bölümleriyle ilgili artık yavaş yavaş akademik anlamda, teorik ve pratik anlamda işin içine girmeliler ve üniversite hayatı bittikten sonra da sudan çıkmış balık gibi değil de işi en azından bilen, geleceği tahmin eden bireyler olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü şu andaki teknoloji ve inovasyon çağı bunu gerektiriyor.
Evet. Teşekkür ederiz aktardıklarınız için, yayınımıza katkınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, eğitimci Bilgin Pelister'le bu maratonu, sınav maratonunu bundan sonrasında konuştuk. Bakalım.